Sevgili dostlarım, yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Sıfırdan Okçu serisi bölüm altı ile bomba gibi karşınızdayız. Lütfen video başlamadan kanalımıza hala abone değilseniz bizleri desteklemek mahiyetinde bir abone olup videomuzu beğenirseniz eğer like atıp bir de bize söylemek istediğiniz birkaç hususta düzeltmeler yapmak istediğiniz e, mevzular, eleştirmek istediğiniz durumlar varsa da lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin diyoruz. Bugünkü bölümümüzün açılışını resmi farmımızı başlatıyoruz. Satiros bölüm slotuna geldik. Satiroslar boş. Normalde doluydu ama mageler nerede bilmiyorum. Herhalde bu boss saatinden dolayı e, burada A F K mageler çok fazla aktif rol oynuyorlar. Ondan dolayı mı artık R P'rim ne yapıyorlar bilmiyorum. Onlar gelene kadar burada güzel bir farm yapmaya çalışacağız. Üzerimizde yüz sekiz nokta yedi M gibi bir paramız var. yüz yirmi M'e çıkarmaya çalışacağım. on iki M'lik bir farm atmak istiyorum. Üstüne işte bankadaki ıvır zıvırlarımız var. Bu bölümde full plate artı sekiz set yapma yolunda ilerleyeceğiz dostlar. Ee, tanesi kırk, kırk beş, elli, altmış M o aralarda ilerliyor. Hep birlikte göreceğiz. Çok uzatmayalım girişimizi. Farmımıza başlayalım. Her zaman olduğu gibi e, hem V I P game'imiz hem üzerimiz dolduktan sonra satış esnasına geçeceğiz. Orada hızlandırma olarak göreceğiz dostlarım. Haydi let's go.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall.
All I wanted was a touch, 'cause we are
Sevgili dostlarım, farm atarken farm esnasında B D V'mize girdik ve altta gördüğünüz üzere dört yüz yetmiş iki yüz yirmi sekiz olarak e, kazandık. dört kişi kaldılar zaten. Gayet güzel bir yeşil kutuyu daha hanemize ekliyoruz. Bir yandan da böyle usul usul küçük küçük e, adını siz söyleyin doksan defa açma yolunda devam ediyoruz dostlar. Haydi farma kaldığımız yerden devam edelim. Son üç M'imiz kaldı. V I P K'imiz de belli bir kısma kadar dolu. Şu üç M'i de dolduralım. yüz yirmi M'de artık bu slotu bırakacağız Satiros'u. Bilginiz olsun. Haydi devam ediyoruz.
artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you know what's in our mind when in between the good and bad there's such a thin line? How can you know what's in our heart when often hate motivates and love tears you apart? Artificial love, artificial love, artificial love, we just make it up, 'cause reality.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi şöyle hedeflemiş olduğumuz yüz yirmi M'e ulaştık. yüz sekiz M'le başlamıştık. Ee, yaklaşık olarak on üç M, on üç buçuk M para kasmış olduk. Allah bereket versin. Şöyle koyuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bugünün drakileri var. Drakilerini bir gidelim yapalım. Bakalım onlardan herhangi bir drop alabilecek miyiz? Bir V B daha veya da bir supply box vesaire. Görelim. Şansımız artık diyoruz. Bu bölüme Satyros Farm'ımızda başladık. Umarım gerisi de güzel gelir dostlar. Evet sevgili dostlar, birinci hakkımızdan ilk V B'mizi aldık. Şöyle hemen kenara çekip bunu bir göstereyim istedim. Devam ediyoruz. Daha birinci haktayız. İki hakkımız daha var. Bakarsınız bir drop daha alırız. Belli olmaz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, üç tane hakkımızı doldurduk. Şöyle sağdaki görevlerden gördüğünüz gibi maalesef ki bir drop yok ama güzelce ne shell attı. Bir tane de V B'mizi zaten göstermiştik. Şunları da hemen teslim edelim ve çarımız yüzde kırk olacak mı? Olamayacak tabii ki. Devam ediyoruz dostlarım. Gayet iyiyiz, güzeliz. Şimdi bir, bir C Z çıkalım bakalım ne var ne yok. Bir yoklayalım. İnsanlar şu anda zaten bayağı bir e, bolda farmlarken, birbirini kırarken biz de arada derede şöyle bir takılacağız.
Dostlar tam tahmin ettiğim gibi herkes ekmeğinde, kimisi Bora'da, kimisi Balrog'da. Saat altıyı geçtiği için kimisi gitmiş günlük görevini yapmaya çalışıyor. Kanser oluyor. BABAWOO ne yapar? BABAWOO gelir. Slotuna geçer. İkili Treant, şey ikili Ancient, birli Treant slotunu rahat rahat döner, farmına bakar. Hiç uzatmaz. Ne et diye karışır ne süt diye. Bismillah dedik. Farmımızı başlattık. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet hatta atak S C'mizi aldık. Çöplerimizi üzerimize birikmeye devam ediyor dostlarım. Çok uzatmayacağım. İlk e, R P R veya town'a düştüğümde eğer üzerimde yeterince birikmişse tekrardan kayda girip bilgilendirme yapacağım sizlere. Farmın arasında burayı açamıyoruz gerçi şu anda da bayağı bir K S'leşme oldu vesaire oldu. Ya gelen giden bitmiyor derken B D V bizim kurtarıcımız oldu. B D V geldi. Oraya girdik. Girmişken de dört yüz on altıya sekiz gibi bir sayı ile kazanmış olduk. Güzel oldu. Dostlarım iftara giderken pazar kurmuştuk. Vallahi V B'lerin tanesi on iki buçuktan kurdum. Çekmişler. on iki M yüz yirmi beş K gibi bir para gelmiş. Gayet güzel. yüz kırk yedi M paramız olmuş. Şunlara bakacağım. Bunlar neler artık iyiyse yani aslında bir kırmak da istiyorum ama çok şanslı olduğumu da düşünmüyorum. Şu itemlerin boylarına bir bakayım. Unique'lerin kırılabilecek pozisyonda mı onu bir göreyim. Şöyle H B yüz on, Dark Smite otuz. Yok ya, biz bunları buya bir atabilir miyiz? Buya atalım ya. iki beş yüz elli beş. Aynen dokuz tane var. iki, iki beş yüz elli, iki altı yüzden bunları ben buya atayım. Usuldan istediğimiz, araştırdığımız itemlerimize artık şöyle tık attık. yüz altmış dokuz buçuk em paramız oldu. Çok iyi oldu. Hatta şu T S'ler var. T S'leri de buya atayım. Şunların buyu varsa onlara da bakayım. Ondan sonra item aldığımızda tekrardan kayda gireceğim dostlarım. Ekleme yapma zamanı artık geldi. Dostlar artı sekiz F P buyu kurmuştum. Şöyle bir tane donluğumuzu kırk sekiz M'den atmışlar. Gayet güzel. kırk yedi M'den normal buyu fiyatı vardı. Bir M üstüne koydum. kırk sekiz M'den göndermişler. Bu arada e, Aspixia isimli kardeşime de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi normalde yazmış. E, bol hani trade'den vereyim kırk sekize direkt diye ama görmedik. Hakkını helal etsin. Buradan teşekkür ediyorum. YouTube'a selamlar diye de bize not düşmüş. Sağ olsun, var olsun. Şimdi bu çardan artık çıkacağız. Ee, biraz da böyle bir araştıracağız. C R saati geldi. Ana çarımla C R'ye gireceğim. Bakalım bir nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Artık bunu taktığımıza göre şu çitini gönderebiliriz dostlar. Güzel oldu. Elimizdeki parayla böyle peyderpey peyderpey bir parça bir parça alacağız. Önce en pahalılarını alayım dedim. Ondan sonra peyderpey ufaklarını alırım diye devam etmiştim. Seli de altmış emmiş. Vay anasını be. Ben güzel fiyatlar almışım ha. Vallahi sağ ol kardeşim. Kesene bereket. Teşekkür ederim. Harbiden güzel almışız yani. Güzel güzel. Haydi devam.
Evet dostlar, paramızın hepsini harcadık. Şöyle size kaybolmadan da göstereyim. elli beş M buradan kolluğu, altmış üç M'de e, kafalığı çekmiş oldum. Şu anda üç parça artı sekiz full plate'imizi de tamamlamış bulunmaktayız dostlar. Şöyle Wolf'ümü kaldırıyorum. Wolf ve A P'm bin yedi yüz kırk sekiz oldu. Bence gayet güzel oldu. Bu Z C Z chatleri yaptığımız zaman şuradan yedi dex veren iki tane takı var. Kontrol mahiyetine geçen böyle dandik de olsa. Yine güzel bir takı. Onları kullanacağız. Şimdi bence çarımız güzel gidiyor. Ne düşünüyorsunuz sizler de bu konu hakkında? Bizlere böyle bir yorumlarda e, dahil olun, destek olun dostlar. Bunu bekliyoruz sizlerden. Hadi çok şey yapmayalım. Artık bugünün farmına usuldan başlayalım. Önce Draki'ye geçeceğiz. Drakileri yapacağız. Drakilerden sonra bakalım nerede farm olarak gözümüzü açacağız. Hep birlikte görelim. Dostlarım üç tane Draki hakkımızda bugünkini bitirdik. iki tane sadece kırmalık şişel attı. Şu görevlerimi de hemen bir teslim edeyim. Şimdi yavaştan şöyle bir farmımıza başlayalım. Çarımız gayet güzel oldu. üç parça F P'miz. dördüncü parça, parça F P için e, farm atmamız lazım. Bakalım bu bölümde dördüncü parçayı alabilecek miyiz yoksa onun yarısında mı kalacak? Hep birlikte görelim dostlar. Şunları da atık atalım. Bunları bankaya kaldığımız yerden devam. Sevgili dostlarım, belli bir saattir e, C Z'de ağaç kesiyorum. Oraya başlarken de bilerek kayda girmek istemedim. Şöyle yedi tane atak, on tane de defans S C kasmış olduk. Şöyle şunları şuraya aktarayım. Üstümüze gelen de bu kadar çöpümüz var. Şu çöpleri hemen birlikte bir satalım. Bakalım ne kadar nakit gelmiş, hemen sağ alttan sizlere göstereceğim. Evet, itemlerimizi sattık. Şöyle sağ altta gördüğünüz gibi sekiz, on altı, yirmi üç, yirmi dört, hadi iki buçuk M'de böyle kasmış olduk. Üstüne de işte iki buçuk, on tanesi bir M'de böyle desek üç buçuk. Şunun tanesi de iki yüz iki yüz, işte dört, dört beş M civarında bir nakit kasmışız. Ne kadar saatte olduğunu inanın bakmadım. Hem böyle sohbet muhabbet ediyorduk D C'deki arkadaşlarla. Şimdi direkt ben e, yan karaktere aktarıyorum itemlerimi. Saat yirmi beş geçiyor. Akşam boss'un şey J R'sine gireceğiz. Ondan sonrasında tekrardan çarımıza kaldığımız yere devam edeceğiz dostlar. Dostlar geldim yine bir yandan e, ağaç farmı yapıyoruz. Dönüyoruz. Şöyle sağ alttan göstereyim hemen. Tık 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 Ancient'ten bir adet busumuzu aldık. Günlük istikakımızı. Güzel kasmaya devam. İlk turda zaten bir on taneye yedi tane çıkarmıştık herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bu turda da yediye dört oldu. Güzel gidiyoruz şimdilik. Allah bereket versin. F P'leri ekledikten sonra çar bayağı bir güzel vurmaya başladı. Şöyle görün. on üçe sekizmiş. Kasıyoruz. Kastığımızı satıyoruz. Sat, alan olmazsa gidip sonuçta kendi çarımda aktif P K atıyorum. Ee, ve slotlarda işte K S'leşmeler, zartlar, zurtlar, onlar için kendi çarıma da satın aldığım oluyor aynı fiyattan.
Bakalım böyle tıkır diyoruz şimdilik, güzel oluyor. Dostlar bayağı bir darlama gelmeye başladı yani şimdi. Bir de saat tam böyle P K saatine geliyor. Hemen üzerimizdeki çöpleri bir satalım. Zaten sadece iki M iki yüz K buradan geldi. Bir tane bustan geldi. Yolda gelip geçerken de ıvır zıvırları da kestik. Onlardan da iki tane normal upgrade scroll attı. E toplamda zaten şurada da S C'lerimiz var. beşe dokuz. Bak gittik tohum attık ya. Yine fena değil yani. Saatimizi kurtarmış olduk. Yine bir dört beş M bandında bir e, bize bir kazanç sağlamış oldu. Ne kadar oldu üzerimizdeki parada? sekiz M diyebiliriz. Güzel. Şimdi ne kadar toplamda kasmışız? on üç tane atak, yirmi iki tane de def kasmışız. iki M iki yüz K burası. iki yüz elliden de bunu saysak. Hadi iki buçuk, üç M de burası yapıyor. Güzel. beş M burada, yedi M burada, yedi de burada, on dört, on beş M falan bandına ulaşmışız. Bir otuz M'de otuz kırk M'de kastıktan sonra, daha doğrusu ne bir parçamız kaldı? Bot. Bunu da Doğukan'da varmış. Doğukan'daki botu alacağım. Artık göğüslük yüz yirmi M. Bu çok pahalı. Bunu da artık seksen doksan M'den bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. Evet, şimdi geldik Raven Harpy slotuna. Buradan biraz böyle M D, e, I B ve şart çıkarmak istiyorum. Çıkardıklarımızda upgrade yapmak için gelmiş bulunuyoruz. F beşteyiz. Tüm slotları gezdim. Adam akıllı bir slot bulamadım dostlar. Açıkça söyleyeyim. Şu saatte de C Z'ye çıkmak istemedim. O yüzden burada bir chill farm yapacağım. Bir saat, bir buçuk saat neyse. Atılan drop'a göre. Ondan sonrasında bakacağız. Şimdilik Raven Harpy'ye başlıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah kısa sürede yüksek drop alırız. Ve oradan upgrade'e geçer. Karımızı elde ederiz dostlarım. Haydi. Dostlar drop yok. Ölüm çok hesabı. Vallahi üç oldu. üç kere yattık. Yeter de artık vallahi. Devam etmeyeceğim burada. Raven'in gözünü kurt yesin. <laughs> Vallahi ne diyeyim yani. Pot kasıyoruz. Sürekli pot kasıyoruz. Yapacak bir şey yok. Başka bir yerde farm çabalarımız devam edecek. Geçelim şimdi bakalım. Vallahi geçen videoda çekmedik, denemedik. Şimdi bugünlük bir Raptor slotumuzu bir deneyeceğiz. Bir saat kadar. Saat şu an iki. üçe kadar bir saatlik bir Raptor deneyelim. Bakalım Human'da alabilecek miyiz? Hep birlikte bir görelim. İnşallah bir tane Raptor atar da onu da upgrade yaparız bu bölümde. Maalesef bugün farm atamıyoruz dostlarım. Bir saati geçti. Hiçbir şey yok. Boş. Aksine bir kere de öldüm. yüzde otuz dokuz buçuğa kadar düştü çar. Allah'ım ya. Ne yapacağız artık, usuldan yine bir C Z mi yapalım, bir yere mi geçelim? Anlamadım ki ya. Nerede ne kasacağımı şaşırdım ya. Bir bakacağım şöyle bir turlayayım bakayım, bir dolanalım. Evet dostlar, yine ağaçlardayız.
Valla Treant'tan yine günlük dozumuzu aldık. Ancient'ten bugün ikinci buz. Hayırlı uğurlu olsun şöyle gördüğünüz gibi. Hatta tüm inventory dolmuştu. Almadı item de boost'tu yani. Çok uzatmıyorum. Farmımıza kaldığımız yerden devam. Biraz daha burada bir e, farm yapacağız. Yaklaşık bir ne kadar daha? Bir yarım saat daha. Yarım saatin sonunda da ana çarımızda J R'ye gireceğiz. J R sonrası boss. Sonra tekrar ana çar, bu çara girip e, geçen gün çıkarmış olduğumuz talya malzemeleriyle talyalarımızı basacağız. İnşallah dagger megger bir şeyler alırız da oradan da bir kazanç elde etmiş oluruz diyoruz. Kaldığımız yerden farmımıza son sürat devam ediyoruz dostlar. Dostlar şöyle e, saatlerimiz otuz iki geçiyor. J R'mize de çok az kaldı, sekiz dakika kadar. Şunu slotu da beraber keselim. Ondan sonra ne kadar kastık hep birlikte bir görelim dostlarım. Vallahi bu bölümde biraz böyle bir sanki ağaç ağırlıklı oldu gibi. Ama yani Raven döndük vesaire. Ee, başka ne döndüğümü hatırlamıyorum bile. Çünkü günlere yaydığımız için farmı. Şöyle bu kadar çöpümüz var. Bir tane buz daha ekstradan aldık. Bir tane buz da sabah almıştık zaten. Onu da e, bankamıza kaldırdık. İki tane buz da ayrılıyoruz. Totalde on dört tane atak, kırk iki tane de defans S C kasmış olduk. Gayet güzel oldu. Şu, bunları hemen bir satalım bakalım ne kadar coin elde edeceğiz. on M paramız var. Bunları sattıktan sonra tekrardan ben hemen kayda giriyorum. Son çöplerimizi de satıyoruz. Şöylece yüz doksan bir K daha geldi. sekiz yüz otuz, sekiz yüz kırk, yedi yüz yetmiş ve iki yüz K olarak hanemize katmış olduk. Gayet güzel. Allah bereket versin. on bir on iki M civarında bir nakitimiz oldu. Şunları da hemen bankamıza kaldıralım. Sonrasında yolumuza devam edelim. Bakayım şöyle bir, hatta bu busla size göstereyim tekrardan da şöyle. Yine aynı senaryo olmuş. İki tane upgrade, iki tane normal, bir tane normal buz. Güzel gidiyoruz yani. Dostlar talyaları yapmaya başlamadan önce şöyle e, günlük draki hakkımıza girdik. İkinci hakkımızdan ilk V B'mizi alıyoruz. on iki on üç M bandına çıkmış bunun fiyatları. Gayet güzel. Tamam, belki bir tane daha alırız. Dostlar üç hakkımızı da bitirdik. Maalesef sadece bir tane Weapon Breaker drop'uyla e, bu drakimizden ayrılıyoruz. Şimdi artık Moradon'a geçelim. Bu arada şöyle üç aşağı beş yukarı yirmi beş M bandına ulaşmış olduk. Hele bir de şimdi İtalya'dan bir D D M'de bir şey çıkarırsak var ya, üf tadından yenmez dostlar. Ben üstüm başımı bir ayarlayayım, tekrardan geliyorum hemen. Sevgili dostlar şimdi küçük bir hesaplama yaptım. Yani şu yüz on tane talisman ile yirmi iki tane e, şey basabiliyoruz. Bu Talya'dan basabiliyoruz. Onun için de bize hesaplarıma göre üç yüz otuz tane bundan lazımmış. Yani baktım tanesi beş K. beş K bizim için çok para abi şimdi. Dedim ki Buğra bir iş yapıyorsun, bari tam yap. Hepsini kardeşim kendin elinde çıkarmaya çalış. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Bir deneyeceğim şöyle bir. Eğer seri çıkıyorsa sıkıntı yok.
Çıkmıyorsa artık bir yolunu bulacağız, bir çaresini. Zaten R ile kesiyoruz burada. Şöyle attı mı bunlardan? Yok, atmadı. Tamam. Bir bakayım, Silan'dan da çok çıkıyor diyordu. Şu bulcanlardan kesenler vardı. Aslında Silanları da bir deneyeceğim. Eğer orada daha iyi atıyorsa oraya geçeceğim dostlar. Bakıyorsunuz. Görün görün. Bunlar hep emek emek. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sıfırdan serisinin hakkını vermemiz lazım bence. Bokunu çıkarma diyenler elbet içinizde olabilir. Ama olsun. Biz elimizle, emeğimizle yapalım. O daha lezzetli oluyor. Evet dostlar, şöyle üç yüzü bulduk mu? üç yüz otuzu yaklaşık bir, bir buçuk iki saattir falan. Bir buçuk saat oldu herhalde. Bir buçuk saattir kesiyoruz. üç yüz otuz iki olmuş. Güzel. Şimdi tohumumuzu atalım. Ne kadar para lazım bize? Onu bir hesaplayacağım. Ona göre şuradan bir de artı yediler, artı dörtler falan filan. Şöyle iki tane artı yedi çıktı. Bunlar yakmalık. Bunları da bankaya atalım. Şu üstün başımı ben bir toparlayayım. Ona göre geleyim, hep birlikte bir kıralım şunları. Evet, şimdi geldik. Yanlış hatırlamıyorsam dostlar, şu Destruction toptan alıyorduk. Aynen, yedi taneye on beş tane beş yüz K'da para veriyoruz. Tamam. Şimdi bunları ben bir hemen bir doldurayım üstümü. Paramın yettiği kadar hepsini alayım. Şöyle e, burayı da atacağım. Bakalım kaç tane alabileceğiz. Hemen kayda tekrardan gireceğim dostlar. Dostlar şimdi seriden hemen hepsini yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi burası da böyle. Silver coinlerimi de aldım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane. yirmi iki tane yüz K'lı coin'im var. Bu kadar da Talisman of Destruction'ım arttı. Şununla beraber tam yirmi iki tane yapabiliyormuşuz. Şimdi bunları ben seriden bir yapacağım. Şöyle tık tık. Her yedi tane de bir kontrol edeceğiz. Bakalım istediğimiz tabii ki ne? Bize para edecek Arrow ve Dagger gelmesi lazım. Gelmesi halimiz yaş. Parayı buraya bağladık. Bir şekilde yapmamız gerekiyor. Kaç oldu? üç, beş. Şöyle altı. Şöyle yedi. Tamam. Şimdi teker teker bakalım. Bu glacier. Bunu at. Spear. Spear para eder. Raptor takanlar için Spear'ı satarız. bir M'den iki M'den. Kulüp. Kulüp. Dagger. Sword. Evet. Arrow'u yakalamışız bir tane. Bir tane daha Spear gelmiş. Kötü oldu. Bu tur gerçekten kötü. Şöyle şunları şöyle bir seriden atalım.
Bir tur daha çekelim yedi tane. Bakalım bunda ne gelecek. Yine hemen şöyle seride kırmaya başladım. Bize en azından şimdi biz on üç M para harcadık. Geri kalanı full emek. Bize iki üç tane şey gelmesi lazım. Dagger gelmesi lazım ki yani bizi kurtarsın. Yoksa işimiz yaş beyler. Ya bir de emek olunca insanın zoruna gidiyor yani, anladınız mı? Karşılığını inşallah görürüz. Bunu da kırdım. Şöyle bunu da kırdım. Kaç oldu? Bitmiş. Hadi bakalım. Birinci de bir arrow daha yakalamışız. Güzel. Sword. Sword. Flame. Sword. Flame. Glacier. Abi şaka mı bu ya? Vallahi billahi ya. Yok böyle bir şey. Haydi. Abi hiç gelmeyecek herhalde ya. Bak. Üstümüz dolu diye vermiyor şu anda. Kötü. Gerçekten çok kötü. Millet var ya tekte böyle dagger yakalar. Bizi atmayacak galiba. Etti üç. Yanlış yaptık. Hadi oğlum. dört. beş. altı. yedi. Bakmadan şöyle şurada birer tane daha var. Bunları da hemen atalım. Şununla beraber sekiz. Tamam. <clears throat> Sword, Spear, Dagger. Sonunda bir tane yakaladık Dagger ya. Vallahi verdiğimizi alacağız gibi. Spear, Spear, Light, Flame, Flame. Çok kötü abi. yirmi iki taneden bir tane Dagger yakalayabildik ya. Şu para edene bak ya. Bir bu para eder. Şurada Arrow vardı bir tane. İki tane mi Arrow düştü? Şurada bir Arrow. Bir Arrow daha. İki tane Arrow. Şimdi şuradan Spear'ları alalım. Şuradan bir Spear, bir Spear daha. Bir Spear daha. Evet. Bu kadar. Hani şu kulüpleri mulüpleri de böyle kulüp, kulüp, Sword şu metada şu anda bizim işimize yaramaz. Şöyle bakıyorum. Evet, bunların hepsi çöp. Şunların hepsi çöp oldu.
Ne yazık ki. Ne Allah ya. Bakın şuna ya. Şu on M etse hadi. Şu aralarda beşer M etse şurası yirmi M. Şunları da iki buçuktan koysak. iki buçuk, beş, yedi buçuk, on, otuz beş, otuz yedi buçuk. Şunları da birer M'den koysak otuz sekiz, otuz dokuz M gibi bir e, meblağ bize kazandırmış oldu. Şuradan da ben hemen şu bir tane V B çıkardık ya. Bunun üzerine ben hep böyle oluyorum ha. Şu V B'yi de hemen bir sizlerle birlikte bir e, upgrade edelim. on üç M para ama artı altıya basabilirsek bunu inanın şöyle bir otuz beş otuz altı M belki kırk M mi gördü, ne kadar gördü bilmiyorum. Artık bunu upgrade yapmamız lazım dediğimiz anda yakacağız zaten. Orası bir kesin. beş tane şuradan hemen tık çektik. Geldik. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Geç babanın kemiği. Geç bunu. Ver bana. Şöyle dört dedim. beşte yanma. beşte yanma. Yanma işte be. Yanma be. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Nasibimiz de buraya kadarmış diyoruz. Artı altı mı satıyor bu adam? Artı bir satıyormuş. Nasibimiz buraya. Şimdi bu bölüm artık buraya kadar dostlar. Vallahi hepiniz buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Çok güzel oldu ama yine üç tane üç parça item ekledik çarımıza. Artı sekizlerimizi koyduk. iki parça daha ihtiyacımız var. Bunları satacağız. Üstüne gelen daha bugün bu bölümde kasmış olduğumuz şöyle e, bunlar var. Şu artan destruction'larımız var. Bunları satacağız. Bir sonraki bölümde tekrardan tam gaz devam edeceğiz. Hakkımız hayırlısı olsun. Ben şimdi pazar kurmaya geçiyorum. Artık bir sonraki bölümde bomba gibi bir şekilde artık dördüncü parçayı eklemek için adımlarımız bir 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 devam edecek dostlarım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.